Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir seri yapıyoruz. Aslında ilk serimiz. Random oyun serisi arkadaşlar. Evet, ne geleceği umurumuzda değil. Bir video onu oynayacağız. Hatta ne bileyim, güzel bir Tycoon Mycoon gelirse devam da ederiz. Mesela Grow a Garden gelebilir. Hiç Grow a Garden oynamadım. Çünkü Roblox daha yeni yani bende. Mesela bu oyun bile oynayabiliriz. Mesela neymiş bu? Blue Vur. Şu yanda bakın. Obi de gelebilir. Ben Obi gelmesini istiyorum. Bir videoluk iş zaten. Şimdi en alta geleceğim. Belki de en iyiler derken tüm oyunlar. Aha, burada sadece oyun var. Hiç bana önerilen falan yok. Tamam, buradan şöyle random bir şey seçeceğim. En iyilermiş zaten bunlar. Ya şu arkadaşlarla eğlenceden ne alabilirim ki? Neyse. Umurumda değil. Şu an gözümü kapadım. Random bir oyuna arada ve kaydıracağım. Kaydırıyorum şu an galiba. Yanına doğru kaydırıyorum. Şöyle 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 şöyle. Şunu seçtim. Bir şey seçememişim. Dur bir daha o zaman. Başlasın. Random bastım. Ne geldi? Şaplak Kulesi. Tamam. Ya bu troll şey değil mi ya? Millete şaplak mı atacağız? Bir tane el şeyi var. Kılıcı gibi bir şey. Ne olacak? Ha, şaplak mı var benim? Neyse, biz bir başlayalım hobimize arkadaşlar. Bu bak şu şey şu an elimde. Heh, bu. Bununla millete şaplak mı atacağım? <laughs> Güzelmiş. Bu ne ya? Buradan hemen hızlıca gidebiliyor mu? Ayıptır ya. İki. Aa! Bunu bilmiyordum işte. Bunlar siliniyor mu? Düş la. Bunları şaplaklayacağım. Aa! Hayır, hayır. Neyse, kötü bir şekilde öldük. Tamam. Kulenin sonuna kadar gelmeyi düşünmüyorum. Çünkü biraz zor olacak. Millete karışmadan gitmek galiba en iyisi ya. Bunlar siliniyor mu? Siliniyor. Hemen biri şaplaklayacak beni şimdi. Ya bak burada bir şaplak savaşı var. La bunlar siliniyor. Tamam. Aa, oh, ölecek miyiz daha? Ölmeyeceğim. Ölmek istemiyorum. Ha, kaç, kaç, kaç. Saldı lan. Adam adam. Bak yine siliniyor değil mi bunlar? Niye? Her şey siliniyor şu an. Bak bu da silinir. Silinmiyormuş. Şöyle. Hatta direkt şunu yapalım. Ben bunu hiç kullanmıyorum.
Hayır ya, bu en zoru. Ha, o ha canımız az gidiyormuş. Artık yeni oyunlarda böyle tabii. Çok eskiden oynadığımda hiç direkt ölüyordum dokunur dokunmaz. Bunlar da mı siliniyor oğlum? Ne oluyor? Kayıyor. Lan! Aa, şimdi. Mesela bunu düşüreceğim. Toti. Bu bana saldırmıyor. Bu iyi biri. Ama ben yine elimde silah olarak tutacağım bunu. Zings abi. Zings. Lan bu ne? Dajında haycına da. Japon. Japanese. Ya bu bende ne yapıyor ya? Yürü git. Bırak. Adamlar bir yerde duruyor. Ben oyunu bitirmeye çalışacağım. Ya yine düşmem inşallah ya. O buzlu yerde düşmüştüm. Burası değildi galiba. Şöyle. İlla ki canımız gidiyor ya. Lan. Ya aga. Bu oldu mu şimdi ya? Oldu mu oğlum bu? <laughs> Bir bok şeyim kalmamış o bir yeteneğim. Tamam, hızlıca geçelim şuradan. Bunu düşürmek istiyorum ama dışarıda düşüreceğim bunu. Daha iyi bir yerde. Ne yapıyorsun lan? Kaçtı. Hayır. Yine bir eşeklikler yapacak. Bırak beni. Lütfen bırak. Heh. Bu ne lan? Nereden geliyorsun sen? Aga bu da çok yukarıdan geldi ya. Bu kez düşmeyeceğim. İnşallah. Az önce en basit yerde düştüm. Salak salak hareketler yapayım derken. Evet, bakalım bu ne? <laughs> Bu da düştü. Aga be. Ha, bu ne? Canım gidiyor. Git ya, ben direkt üstünden geçerek gitsem ölmem. Ama şu an bura biraz zor değilmiş. Bunlar siliniyor mu? Ne yapıyor bu? Ne istiyor acaba? Bir yavaşladı benim karakterim nedense. Bir öyle geldi bana. Hadi inşallah düşmem. Tamam. Şöyle. Bu ne lan? Aga ben bayağı ilerledim. Tabii en ufak hata her şey olabilir. En ufak hata çok kötü olur. Respawn da yok ya. Checkpoint da yok. Hayır, bunlar kesin siliniyor değil mi? Silinmiyor mu? Oha. Bu da siliniyordur. Ha. Şimdi ben buna bir kötülük yapmaz mıyım?
Lan nasıl şey yaptı? Aman. Çok da umurumdaydı. Aga benim amacım bitirmek ve milleti azıcık da olsa düşürmek. Mesela şimdi bunu bir düşürsem çok sinirlenir. Düşürsem mi ki? Gel gel. Gel gel sen, adı neymiş bakayım. Bir adını görelim, ona göre düşürelim. Harbi saçma bir şey düşüreceğim. Ne Cimbom Galatasaray falansa düşüreceğim. Ha. Türk de olabilir. Lan düştü zaten ben düşürmeden. En alta düştü. O zaman burası zor olabilir. Değilmiş. <clears throat> Bu ne? Kesin silinir değil mi? Hayır, silinmiyormuş, buzmuş. Bu çok tehlikeli. En sevmediğim. Ha, bu kadar basit mi yani? Çok kolay. Oğlum ya, şu adam beni takip ediyor. Bırakmadı bir türlü beni. Siliniyor değil mi? Evet. Yok ya, şimdi onu beklemeyeceğim. Lan. Hı. Şimdi şöyle dur. Böyle ha. Ha. Tamam. Ha, atladım. Burası silinir. Silinmiyormuş. Sadece dışarıdakiler siliniyor. Of, düşüyordum. Lan. Tamam, çok kötü düşmedik arkadaşlar. Bunun geri dönüşü vardı yani. Şu ne lan? Burada birine kötülük yapmaya bekliyorsun değil mi? Ayıp değil mi lan? Ben seni sevmiştim o kadar. Lan. Eşek herif. Adam mısın la? Gelme. Gelme. Salak kendisi de düştü mü? Hiç sevmedim bak, sinir ol. Düştüyse çok sevinirim. Galiba düştü o benim arkamdan geleyim derken. Hala burada mı ya? Değil. Ben kötülük yapmayacağım bunun gibi. Öylesine bir denemek için basacağım. Bak burada mı düşmüşük? Yok. Şunu elimizde tutalım da. Yeni bir arkadaş geliyor. Aslında kötülük yapılabilir.
<laughs> Hayır. Hayır. Öleceğiz. Hayır. Aga bu oldu mu ya? Adama şey yapayım derken kendim düştüm. Şimdi herkes gelir arkamdan. Lan bir türlü gelmedi şuna. He. Üf, oğlum. Niye uğraşıyorum ben millette ya? <laughs> Bu troll kulesi değil miydi bu oyun adı? Ben görüyordum bu oyunu. Neyse. Şöyle hop hop hop. Şöyle hop. Biri daha geliyor. Ne? Sut hep 0401 geliyor. Oğlum daha ne kadar var bunun içine? Ben bunu zor bitiririm ya. Yani öyle gözüküyor. Artık bundan sonra kimseyle uğraşmayacağım. Kesin bu burada bekliyor değil mi? Beklemiyormuş. Bir daha denemek için kullanacağım. Şöyle. Oğlum şu ana kadar hiç şaplak eşyam işe yaramadı ya. Harbi sinir oldum eşyam. Burada ben düşmüştüm en son. En ileri, şu an gelebildiğim en iyi yerdeyim. Aha çıktım. En iyi yerime. Oğlum bu gittikçe kalınlaşıyor. Bu taraftaki duvar. Bunu beğenmedim bak işte. Aha. Zorlu bir buz alanı. Bak buzda taktik şu galiba. Evet bu değil. Dur ölürüz bu sürede. Hop atladım. Burada mı öldüm ben? Nerede öldüm? Burada mı öldüm? Galiba burası da olabilir. Ha ilk kez geliyorum buralara. Atlıyorum. Silinecek değil mi? Evet. Köprü. Bu da silinir. Tabii ki. Arkadaşlar bitirmeyi umuyorum. Hadi bakalım. Şöyle. Gel gel. Bu ne için var ya? Kesin troll için var. Onu atlamam ben. Şöyle. Bu da bir troll için değil mi? Yok. Bu ne için lan? Bunlar ne için oğlum? Neyse ben onlara bakmayacağım da bu siliniyormuş. Bu ne? Rengarenk. Oo. Hepsini sile sile gideceğim. Şimdi böyle yapayım derken düşmem ya. Ya artık bence rahatça gidebileceğimi düşünüyorum. Hem parkur öyle zor değil ve bu geliyor. Beni engelleyen bir de yok.
Şu an bu benim. Oğlum çok tehlikeli buraya. Bir sürü kişi var. Artık çay arkadaşı bir kötülük mü yapsam? Ha düştü, iyi ki düştü ya. Ya da hadi ayıp olmuş şimdi. Şöyle hop. Geçtik. Oğlum çay bunlar arkadan geliyor. Tamam, tamam, çok rahatım. Hızlıca gideceğim. İkisi de düşmüş. Ama ben de düşersem ne olacak? O zaman için rengi. Of, bura çok zor. Lan ne yapacağım? İkisi de siliniyor. Buralar çok zor arkadaşlar. Adım attığımız her yer siliniyor. Az önce burada silinir şimdi. Silinmedi. Burada silinir. Selim. Aha vallahi sonuna geldik arkadaşlar. Videomuz bitti. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar hayır. Düşmedim. Düşmedim. Tamam. Çok kötü düşmedim. Şu an bitiyor. Neredeyse. Geliyor mu? Gelmiyor. Yani gelecek de. Bak şimdi burada dikkatlice yapacağız. Hemen şöyle şöyle atlayıp şöyle, hayır hayır lan geç lan. Evet, ölüm gibi bir şey oldu. Neyse biz bir daha yaparız. Biz bir daha yaparız. Vazgeçmeyeceğim. Tabi G G G G I I bir şey geliyor. Lan. Ha. Bro. Bu nasıl önüme geçti lan hemen? Bro. O da düşer ki. Herkes düşer oğlum oradan. İzleyeceğim. Düşmedi. Vallahi düşmedi. Ya bu beni düşürecek kesin şimdi. Havası var artık. Bir havadan çıkmış daha oyundan. Tamam tamam, rahatım. You are the slap winner. Ben o slap winner olmak istiyorum. Heh. Yok aga. Deneyeceğiz. Deneye deneye. Artık bu son olsun ya. Lan düşüyordum. Daha kötü yerlere düşüyordum. Hayır, hayır. Lan atla, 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 atla. Ta buralara kadar mı geldik ya? Her zaman. Bu kez şeyi açmadan, o loku açmadan oynayacağım. Şu yandaki tuşun adı neyse işte. Bu kez olur aga bence.
Hadi şöyle. Hadi geldik ta oraya kadar. Yine aynı yere geldik tabi. Aha. Oldu arkadaşlar. Kazandık. Vallahi kazandık arkadaşlar. Vallahi kazandık. Sonunda Allah'ım. Kazandık. Kazandık arkadaşlar. Yavaş yavaş geçeceğim de şimdi ölmeyelim. Artık slap winner olduk. Bunları alabilir miyim? Alabilirmişim. Bu daha ekstradan güçlü mü oluyor? Ne oluyor? Evet. Şapka mı? Bedava şey mi veriyor ki? Şimdi millete eşeklik mi yapsam? Bu beni bir yere ışınlamıyor değil mi? Kazandık arkadaşlar. Şöyle fotoğraf alayım. <laughs> Evet. Videomuz yani videonun sonu iyi bitti. Zor gözüküyordu ama bitti mi bitti arkadaşlar. Bu ekstra güçlü mü acaba? Hadi biri üzerinde deneyelim. Şöyle geri gidiyorum. Bekleyin, videoyu bitirmeyeceğim. Ya bitireceğim daha sonra. Şimdi de şöyle bir yanına gideyim. Fucu gucu gucu gu. Merhaba arkadaş. Ekstra uçuruyor mu? Ne yapıyor? Çok <laughs> çok iyi uçurdu. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kazandık. Admin olabilir miyim acaba? Galiba hayır. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İyi bitti. Kazandık. Mutluyuz. Bir sonraki videomuz yakında. Hatta yok, şimdi bile sıradaki videoyu çekebilirim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İzlediyseniz de beğendiyseniz videomuzu kanalımıza abone ve like atmayı unutmayınız. Çok sevinirim. Yani güzel bitti arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sizin için de iyi tatiller. Okullar bitti. Herkes mutlu. Videomuza abone ve like atmayı unutmayın. Hepsi bu kadardı. Videomuz bu kadar. Görüşürüz.